Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili yengeç burçlarını ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşları Mart iki bin yirmi birde neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Kendinizi güçlü hissedeceğiniz güzel bir ay sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Yıldız kartı ve yıkılan kule ama. Dengeyi tutturacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu yıkılan kule. Ee, şimdi şöyle baktığım zaman bazılarınız için bu ay boşanmayla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Yıkılan kule, biten bir evlilik ve mahkeme kartı yan yana. Bu ay sevgili arkadaşlar bir boşanmanız varsa, davanız varsa görülecek ve nihayete erecek. Nafakayla alakalı, çocukların velayetiyle alakalı konular, mal bölüşümüyle alakalı konular ortaya gelebilir. Bunlardaki durumlar belki biraz sizin canınızı sıkabilir sevgili arkadaşlar. Beklediğiniz gibi bir sonuç çıkmayabilir. Adalet kartı çıktı. Tamamıyla e, gerçekten mahkemeye yönelik çıkıyor sevgili arkadaşlar. Üzerinde de kılıç prensi var. Genç bir erkeği gösterir. yirmi beş yaş altını simgeler. Çocuklarla alakalı onun için bir takım sıkıntılar olabilir diye e, yorumladım. Bazılarınız için tabii bu böyle. E, bir bölümünüz içinse gerçekten sevgili arkadaşlar normal mahkemeyle alakalı bir durumlarınız varsa onlarda bir gelişmeler olacak bu ay ve güzel bir takım gelişmeler olacağını gösteriyor. Çünkü yanında yıldız gibi parlıyorsunuz. Bir bölümünüz için çok güzel sonuçlar çıkacak. Bir bölümünüzün e, biraz hayal kırıklığına uğrayacağı durumlar olabilir. Belki tam istediğiniz gibi e, sonuçlar ya da ilerlemeler olmayabilir sevgili arkadaşlar ama çok fazla da sizi etkilemeyecek bu. Onun için muhtemeldir ki sizdeki bu durumlar biraz daha e, değişebilecek durumlar olur. Bir diğer mahkemede, bir diğer duruşmada değişebilir ya da belki siz onu değiştirme hakkına sahip olacaksınız. En azından itiraz edebileceksiniz. Çünkü yine tahtınızda dengede sağlam bir şekilde oturuyor olarak görünüyorsunuz arkadaşlar. Peki hiçbir şekilde mahkemesi olmayanlar, sizlere yönelikse birilerini bu ay affedebilirsiniz. Ee, artık boş verebilirsiniz bir takım küslüklere. Barışmaların olacağı bir ay gibi görünüyor ve e, bir iç muhakeme yapıp bir takım aydınlanma yaşayıp bazı konularda artık Hedefinizi daha farklılaştırabilirsiniz ya da şimdiye kadar uyguladığınız yöntemleri, atım, atıyor olduğunuz adımlarınızı değiştirme yoluna gidebilirsiniz arkadaşlar ama e, bu değişiklikler ne olursa olsun, hangi konuda olursa olsun olumlu sonuçlanacak. Çünkü siz terazinizi dengede tutacaksınız ve sağlam bir şekilde koltuğunuzda oturacaksınız arkadaşlar. Bu ay biraz e, daha içe kapanık, daha yalnız kalma isteğinizin olacağı, duygusal, kendinizi daha duygusal hissedeceğiniz bir ay olabilir. Aynı zamanda mesaj içerikli rüyalarda görebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunlara rağmen yıldız gibi parlayacaksınız. Cazibeniz çok yüksek olacak. Ee, karşı tarafın kesinlikle ilgisini çekeceğiniz bir ay olacak. Ve başarı sizden yana, aynı zamanda sağlık sıkıntınızın da olmayacağını, vardıysa da Şubat'ta, Mart ayında bunları artık e, gidermiş olacağınızı gösteren bir karttır bu. Zaten üzerinde çıkan da şöyle güç kartıydı sevgili arkadaşlar. Bu ay tamamıyla kendinizi güçlü, e, cazibeli, dengede, gayet sağlıklı, güzel hissedeceğiniz ve öyle de olacağınız bir ay olacak. Ve yeni mücadelelere ama böyle e, gücünüzü toplamış bir şekilde, hevesli bir şekilde, yani böyle ay falan değil. Gerçekten hevesli, isteyerek yeni bir şeylere de bu ay başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Güzel bir takım teklifler de alabilirsiniz. Belirleyici kartınızdaysa bu ayı zaten dediğim gibi maddi manevi dengede tutturuyorsunuz. E, denge sıkıntınız olmayacak, güzel ve tahtınızda sağlam bir şekilde, kılıcınız elinizde, her türlü e, soruna, zorluğa açıksınız, gelsin hallederim diyeceksiniz. Çünkü güç sizden taraf sevgili arkadaşlar. Devamında sizi ayrıntılı bir şekilde hafta hafta neler bekliyor, onu diğer videolarımda hep birlikte zaten bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.